Olay Tem Otoyolu Can Kurtaran mevkii ormanlık alanda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Ankara'dan Bolu'ya seyir halinde olan Ahmet Ç. isimli sürücü ormanlık alandan dumanlar yükseldiğini görerek aracını emniyet şeridine çekti. Alevlerin bulunduğu alana gittiği sırada ormandan çıkan iki kişinin aracına taş atması sonucu olay yerinden kaçan Ahmet Ç. durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine polis ve jandarma ekipleri sevk edildi. Ormana giren ekipler ağaçların arasında yakılan araç lastiğini kendi imkanlarıyla söndürdü. Ahmet Ç'nin ifadesi üzerine plakası belirlenen aracın İstanbul istikametine kaçtığı bilgisi üzerine ekipler şüphelileri yakalamak için çalışma başlattı. Polis ve jandarma ekipleriyle şüpheliler arasında yaşanan kovalamacanın ardından hafif ticari araç otoyol üzerinde yakalandı. Araçta bulunan iki şüpheli gözaltına alınarak jandarma komutanlığına götürüldü. Olayla ilgili olarak soruşturma başlatıldı.
Kaptan.
Efendim?
Şeyin var mı arabada?
Yok komutanım.
He?
Yok.
Bizimkiler sen çekme. Sen